Sercan arkadaşımız teknikte canlı olarak gitar çalacak ve arkadaşlarımız doğaçlama şarkı söyleyecekler. Bu şarkıyı siz belirleyeceksiniz. Şu gördüğünüz arkadaşlar Menzil, Saygın, Bulut, Onur ve Fırat bizi bu yıl Eurovision'da temsil edecek grubun elemanları. Öncelikle grubumuzun ismi ne olsun?
Cıstak cıstak.
Cıstak Cıstak. Peki. Grubumuzun ismi Cıstak Cıstak ve onlar bizi bir şarkıyla, Türkiye'yi bir şarkıyla temsil edecekler. Daha önce hiç yazılmamış bir şarkı ismi istiyorum. Evet. Daha önce hiç yazılmamış, bestelenmemiş bir şarkı ismi.
Ne oldu? Cıstak cıstak bak böyle.
Efendim? Bulutun yağmuru. Ha, kardeş kontenjanı yapmıyor. Başka? Var mı? Değişik bir şarkı ismi.
Yağmurların
Evet. Var mı? Yok mu?
Dağ taş her yer toprak.
Dağ taş. Dağ taş her toprak. Başka?
Ergenlik sivilcesi.
Ergenlik sivilcesi. Efendim? Dal kalkar, kartal sarkar. Başka? Onu biraz... Evet.
Burası Munih mi kardeş?
Efendim?
Burası Munih mi kardeş?
Evet, aldım. Evet. Burası Munih mi kardeş? Evet. Cıstak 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 grubundan 2015 Eurovision şarkısı Burası Munih mi Gardaş? O zaman gecenin son sayımı kuvvetlice
3, 2, 1.
Face'ten gördüm önce, kabul etti beni sinsice. Bildirim mesajı geldi sağ üst köşeden. Baktım hatun Münih'ten. Baktım hatun Münih'ten. Baktım Almancı. Gittim hemen konsolosluğa.
Çıkarttım vizemi, düştüm hatunun peşine. İndim uçaktan, her yer yabancı. Dostum burası Münih mi? Dostum burası
Ich liebe dich.
Adres Pervike, Münih.
Ich heiße, şu heiße, bu heiße. Wunderbar.
Bekledim gecelerce, gelir mi sahiden diye. İçimden bir ses, o gelecek dedi Münih'e. Münih'e. O gelecek Münih'e.
Münih bir numara, her şey şahiste, sokaklar çılgın manyak. Kaç kere söyledim ben Münih sana. Kulak asmadın hiç. Gel gel.
Bu nasıl Münih? Bu nasıl Münih? Sabaha kadar bekledim de bir satır bir şey yazdı. Ne aradı ne sordu gelmedi. Ah hey ah hey, nereye gideyim komşular?
This is Munich.
Kalbim aşkla dolu.
Yeah.
İndim uçaktan.
Bitme.
Meğersem neredesin aşkım dedim.
Buradayım aşkım.
Meğersem yazıştım o değilmiş. Baktım ne yazıyor orada. Aman Allah'ım, burası Stuttgart. Burası Münih değil mi? Burası Münih değil mi?
Ay aşk beni nerelere götürdü?
Burası Münih değil mi?